Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber indirimde olan ATV motoru inceleyeceğiz. ATV motor nasıl bir şeymiş veya incelemesi nasıl olacak arkadaşlar? Hızlı mı değil mi? Hepsini bu videoda göreceğiz güzel kardeşlerim. Öncelikle biliyorsunuz ki motorlarda düşme olayları var ve bu ATV motorunda incelediğimiz zaman düşme olayları varsa bilin ki çöp. Çünkü arkadaşlar zaten çok hızlı gittiğiniz zaman eğer düşerseniz ya yaralanıyorsunuz veya oyunda ölüyorsunuz. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi umarım ATV motorunda düşme yoktur kardeşlerim. Hemen şöyle bir bakalım güzel kardeşlerim. Hangi ATV motorundan bahsediyorum ve biliyorsunuz ki bu yeni bir şey eklenmişti daha önceden. Ama dediğim gibi mükemmel bir ATV motoru, acaba hızlı mı değil mi? Bu videoda hepsini inceleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, videomu izleyen arkadaşlar beğendiyseniz beğen butonuna, abone olmadıysanız abone butonuna, like atmazsanız like atın arkadaşlar, yorum atın yeni gelen arkadaşlar, yeni katılan arkadaşlar lütfen yorum atın. Biliyorsunuz ki ücretsiz şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir kısım paranın cebinizden çıkmıyor, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, böyle bir motor aldık ve bu motoru inceleyeceğiz bu videoda. Zaten biliyorsunuz ki bu indirimde bu motor şu anda ve fiyatını size burada gösteriyorum, görüyorsunuz. Fiyatı 502.000'den 251.250'ye düşmüş arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunu dediğim gibi birazdan inceleyeceğiz, bakalım nasıl olacak. Dışarıda hava sisli, dediğim gibi yağmur yağıyor, çok kötü, trenler geçiyor tepeden. <laughs> Evet, çok abartmayalım. Hemen şöyle yapalım. Motorumuzu görüyorsunuz aşağıda arkadaşlar. Ve bu motoru alacağız, inceleyeceğiz, nasıl bir şey olduğunu bakacağız. Hemen şöyle motorumuzun yanına bir gidelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, motorumuz burada, mükemmel bir motorumuz var. Ve bu motorla bakalım neler neler yapacağız. Hemen şöyle motorumuza bir binelim arkadaşlar. Şöyle bir uzaklaşalım. Evet arkadaşlar, motora biniyoruz. Neden buraya geldim abi? Dışarıda çok yağmur vardı. O yüzden buraya geldim arkadaşlar. Dışarıda harbiden yağmur çok. Bakın şimdi buradan giriyorum. Evet, şunu bir modifiye kısmına götürelim. Nasıl bir modifiye yapacağım ben de merak ediyorum. Dışarıda yağmur güzel yağıyor ama. Bakar mısınız? Hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Aman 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 aman. Oo, düşmedik ama şekil kaydırdım. Ben şekil önümden çekil baba. Hemen şurada dediğim gibi burada motorumuzun modifiyesini yapacağız. İçeriye gireceğiz bakalım. Umarım çok güzel modifiye yaparım. Kendime güveniyorum. Hemen şuradan tekrar motora bineceğiz. G tuşuna basacağız tabii. G. G tuşuna basacağız. İçeriye şimdi giriyoruz. Yavaş yavaş yaklaştırıyoruz motorumuzu. ATV motoru. Bunun bu ne? Kafam felç oldu. Önce bunları ekliyoruz abi.
Bunu da ekledik. Tabii ki hızını ekleyeceğiz. Egzozlarını görüyorsunuz abi. Arkada egzozlar var. Bakın o bu ne lan? Dörtlü egzoz. Severik. Bu kaçlıymış? Bu göstermiyor. Buna gerek yok bence. Pek. Tabii. Beyaz olsun. Şuradan üstten bir bakalım nasıl bir şeyler yaparız. Buna gerek yok abi. Şunu plaka yapalım. Neymiş? Çamurluk falan mı takıyor? Evet. Tamam, bunu takalım. Renklerini yapacağız şimdi. Ne renk olsun acaba? Şöyle bir görseydim kendisini keşke. Tamam abi. Bence bu kırmızı olsun. Renk de güzelmiş. Tamam, bu olsun abi. ATV motorunu da hiç görmüyorum ki. Keşke önden görsek. Önden de göremiyoruz motor neye benzedi diye şimdi. Şöyle bir bakalım. Ah, güzel olmuş, tamam. Tamamdır. Bunu da takacağız. Tamamdır. Tekerlekler taktık. Abi tekerlek yok. Şunu takalım. Tekerlek yok arkadaşlar, gördünüz. Tekerlek takamıyoruz. Evet, görüyorsunuz tekerlek yapamadık ama dediğim gibi modifiyesini yaptık işte. Bakalım şimdi dışarı çıkartacağız, dışarıda işini bitireceğiz, halledeceğiz bunun işini. Dediğim gibi bakalım dışarıda neler olacak. Şöyle şöyle dışarı çıkartacak bizi. Motorumuz böyle oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Dışarıda sisli yağmur yağıyor, bakalım. Motor bayağı güzel oldu arkadaşlar. Umarım beğendiyseniz lütfen dediğim gibi destek çıkın arkadaşlar. Şimdi motorumuzu sürüyoruz. Ya düşme çarpma olacak büyük ihtimalle, düşerse of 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 of. Düşüş 1. Evet arkadaşlar, düşüyor gördüğünüz gibi. Düşmesi sıkıntılı abi ya. Canını feci halde bitiriyor. Onu size söyleyeyim, düşmesi bayağı sıkıntılı. Düşmese daha iyi olur ama düşüyor. Ama hızlı. Çok hızlı. Beğendim.
Bayağı hızlı. Bayağı beğendim arkadaşlar. Bakalım burada nasıl gidiyor. Çamurda da güzel gidiyor ya. Bayağı güzel gidiyor. Evet. Burada da bayağı güzel gidiyor arkadaşlar. Oy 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 oy. Oh, kapı kapalı. Aç ustam açıl. Alır kapısını bile götürürüm. <laughs> Şimdi hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar motoru burada deneyeceğiz, test edeceğiz. Bakalım nasıl hızlı falan filan. Böyle içeriye bir girelim. Oh. Bayağı güzel gidiyor ya. Of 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 of. Düşecektim ama düşmedim. Güzel. Ama çok da güçlü bir motor. Motor bayağı güçlü arkadaşlar. Öyle düşük bir motor değil. Bayağı güçlü bir motor gerçekten. Bilerek buralara sokuyor motoru. Denemek için arkadaşlar. <laughs> Ya arkadaşlar harbiden bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Perte çıkartırlar vallahi bunlar milleti. Ben size söyleyeyim, bunlar milleti perte çıkartır. Gel de şimdi motora bin. Gel de motora bin. Bunlar oğlum vurma ya bana. Bayan canım benim. Ablacım. Sen bir tane kafayı ye bakayım ablacım. Tamam eyvallah. Yeter ya. Yeter baba. Bu nedir böyle ya? Bakayım ölmüş mü? Çok güzel ölmüş, tamam. Bas. Bir de küfür ediyor ya. Madem vuruyorsun abi de küfür etme. Allah Allah. Bir de üstleri küfür ediyor. Şimdi polis gelecek, polisten de kaçmaya çalışacağız. Bu motorla nasıl kaçacaksın? Ama motor sana güveniyorum. Sen bizi bu hızla uçurursun. Abiden hızı çok güzel arkadaşlar. Beğendim hızını. Hızını bayağı beğendim arkadaşlar. Hızı güzel. Oy. Oy, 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 oy. Kesin öldüm. Öldüm dedim ya lan. Öldüm dedim ya. Öldüm. Öldüm dedim ya la. Abi motor güzel ama motorun üstünde atması çöp ya. Of.
Üstünden atıyor o çöp abi ya. ATV motoru güzel ama üstüne atması beni delirtiyor. Buraya sıkışmış mı? Yok abi bak buraya çıkmıyor. Çok kaygan olunca yok abi çıkmıyor. Bakalım buraya çıkacak mı? He, hızı aldıktan sonra çıkıyor abi. Hızı alması gerekiyor. Bakın şu anda serbest bir atış yaptı. Gördüğünüz gibi. Çok serbest bir atış yaptı ve şu anda hızının devam ki yapıyor. Oh. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamamdır. Evet abi şöyle bir bakalım. Mükemmel. Ben bayağı sevdim bunu. Oo! Yapma oğlum, düşeceğim diye korkuyorum. Vallahi billahi la. <laughs> Düşeceğim diye korkuyorum yani, o kadar yani. Şöyle böyle. Aha. Abi bu adamı delirtti ya. Düş kalk düş kalk. Bu ne böyle abi, delirtir adamı ya. Abi güzel ama düşmesi sıkıntılı. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Düşmesi gerçekten sıkıntılı. Ama kendisi mükemmel. Mesela bak. Oradan düşebilirdim ama kurtarmaya çalıştım. Bakayım buradan neymiş? Buradan düşmeyiz, tamam güzel. Şuradan böyle bir gidelim. Abo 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 abo. Lan baba sen nereden karşımıza çıktın ya? Hele bir gel, hele gel. Hele gel, sen bizi bitirdin, hele gel. Bizi bitirdin zalim, bizi bitirdin ya. Şöyle bir bakayım. Abi bizi bitirdi ya. İyi. Lan yeter artık baba, yeter artık. Bitirdin lan bizi, yeter ya. Dubalara vurduğu halde dubalarda bile düşüyor abi. Böyle saçma bir motor olur mu ya? Başlığı ne olsa acaba buna değer mi yapalım? Ne diyelim yani başlığında? Buna değer mi yapalım? Harbiden buna değer mi ya bu kadar para vermeye? Yani değmez bence yani, ne bileyim, çöp, normal motoru gibi bence de. Görüyor musunuz arkadaşlar? Deli gibi gidiyor, bakın bakın. Bakın bak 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 bak. Deli oğlum bu ya, resmen deli ya, bakar mısın motora? Var ona bak, ona değdi düşerseydim ben var ya delirirdim artık ya, vallahi delirirdim.
Gel buraya. Kaç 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 kaç, bitirecekler işini. Ben şurada bir offroad yapacaktık. Vay. Kes video. Kapat. Kapat. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sinirlerim bozuldu.